Ne olacak, hiçbir iş yapmıyor.
Evet. Evet hocam, benim zaten kimsem yok bir çocuğumdan başka. Yok şükür Allah'a yani bağış bugün bu şimdi bu, bu yanan ateşin şey tozunu aldım yani çok sevdim. Size Allah razı olsun.
Gel şuraya söyle.
Sağ olun. Ahır nerede senin?
Baba.
Allah'tan geldik. Yapacak bir şey yok.
Yaralı varmış yaralı.
Dışarıdayız yani. İçeri giremiyor ki. Ya bayağı. Göstersene abi. Şöyle şimdi şuraya göster.
Ben yemek yapıyordum abi. Birden böyle yer sanki kalktı kalktı indi böyle. Aşırı zelzele oldu. beş altı dakika sürdü herhalde baş abi. Ben aşırı korktum. Bas bas bağırdım. Baba çabuk yıkılıyor kaçın diye. O sırada da kaçtık dışarıya işte bir korku panik. Terk ettim burayı.
Sağ olun, sağ olun. Bilmiyorum ben hani ses de var ya.
Çatlamaya başladı. Depremden önce bir şey yoktu buralarda. Aynı o köşe, bu yanlı köşe komple şu ön taraf.
İki katlı falan ne? Vallahi bilmiyorum, inan bilmiyorum yani. Neyse.
Kasırga gibi geldi, ben balkondaydım. Yola zor indim. Ama bu ev ben komple yıkılır dedim ki.
Neticede Tokat'tan aldığımız bilgilere göre herhangi bir can kaybı yok. Çatlayan evler, zaman zaman işte duvarı yıkılan ahırlar var.
Yatır benim telefonu çabuk.
Ee, onları da arkadaşlarımız tespitlerini gece jandarmamız ve Çevre Şehircilik İl Özel İdaresi ekiplerimiz yapacak. Bunun haricinde bildiğiniz, bana bile iletmek istediğiniz bir konu var mı?
Bu evin duvarları çatlak.
Bunları çatlak evlerde oturmayın. Eğer risk varsa şimdi çadır göndereceğim. Tamam mı?
Evet, risk yok.
Böyle jandarmadan komutanımız orada jandarmayla beraber dağıtım ve şeylerini, kurulumlarını yapsınlar.
Geliyor.
Ona da bakalım, oldu mu? Ama sizlerden istirhamımız, sizlerden dileğimiz, aman riskli gördüğünüz yapılara ki muhtarımız, jandarmamız, bakın herkes, bütün arkadaşlarımız burada, kaymakamımız, hepiniz, hepimiz buradayız. Riskli yapılara girmeyin. Allah geçmiş etsin. Ne diyelim, bununla geçmiş olsun. Çok şükür. Şimdi o çadırlar zaten yüklü arkadaşlar. Tabii şöyle bir şey. Burada anlatabileyim, derdimi anlatayım, olur mu? Şimdi Allah kurtarmamız gerek AFAD ekiplerimiz, gerek çevre şehircilik ekiplerimiz. Bunlar şimdi sahadalar. Hepsi buradalar. Jandarma sürekli bütün köylerde jandarma. Çok şükür ilimizde e, Sulusaray sınırında bulunan ilçelerimizde ne e, vefat eden insanımız ne de yaralı vatandaşımız var. E, her şeyden önce e, bununla geçmiş olsun diyorum. Tabii e, Tokat Sulusaray e, sınırına yakın şu anda da e, Gümüşsuyu köyümüzdeyiz. Birazdan da Elma Çiftlik köyümüze geçeceğiz. Tabii e, yaşanan depremden en çok etkilenen e, ilçemiz ve ilçemizdeki köyler olarak da Kadışehri ilçemiz ve civarı. Bu vesileyle arkadaşlarımız ilk andan bir e, itibaren AFAD'ımız, jandarmamız, sağlık ekiplerimiz, tabii e, bunun yanı sıra e, mühendislik birimlerimiz, il özel idaremiz tamamen sahadalar ve saha tespitlerini yapıyorlar. Tabii İlk öncelikle, öncelikle e, yaralımızın, vefat eden insanımızın olmaması bizler için en önemli husus. Tabii birkaç köyümüzde e, ahırlarda mahsur kalan hayvanlar, buna benzer durumlar oluştu. Onlara da İl Özel İdaresi ekiplerimiz derhal müdahale ettiler ve onları da e, ahırlardan çıkardılar. Tabii bunun yanı sıra arkadaşlarımız her köyde jandarmamız, hasar olduğunu düşündüğümüz, hasar olduğunu gördüğümüz, hasar ihbarını aldığımız her köyde jandarmamız, AFAD ekiplerimiz tedbirlerini ilk andan beri aldılar. Bizler de e, köylerimizdeki durumu hem yerinde görmek hem de insanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletmek üzere köylerimizi dolaşıyoruz. Tabii vatandaşımızdan, insanımızdan öncelikli olan isteğimiz e, ki tek tek hasar gören evlere yönelik ön tespitler doğrultusunda evlere yönelik insanımıza lütfen burada oturmayın diyor. İnsanımızdan da hasar riski, hasarlı olan yahut da riskli olan evlere girmemelerini istiyoruz. İnşallah kısa zamanda zaten e, devletimiz bu konuda mahir. Şu ana kadar birçok yarayı çok hızlı bir şekilde sardı. İnşallah bunları da kısa zamanda hasar tespitleriyle birlikte daha net, detaylı hasar tespitleriyle birlikte sahadaki hizmet çalışmalarımıza başlayacağız. Tabii şu an için ön tespitlerle doğrultusunda bu ağır hasarlıydı veyahut da bu çok az hasarlıydı demek doğru olmaz. Bunu tabii e, gün ışığıyla birlikte yeniden yapacağımız tespitlerle tam <laughs> bir rakama, tam bir sayıya ulaşacağız. E, köylerimizde e, şu ana kadar geldiğimiz e, Gümüşsuyu köyü de dahil, kimi köyümüzde beş, kimi köyümüzde on beş, kimi bir köyümüzde sadece otuz beş hasarlı. Ama tabii bu hasar durumları arkadaşlarımızın gün ışığıyla birlikte yapacağı detaylı tespitlerle çıkacak. Buradan da e, Elma Çiftliği, Tokat Sulusaray e, sınırımızdaki Elma Çiftliği köyümüze geçeceğiz. E, şu ana kadar zaten sahada gördünüz, köylerimizde bütün elektrik, su, buna benzer altyapıda bir sorunumuz, bir sıkıntımız gözükmüyor.